Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapımı çok kolay ama bir o kadar da lezzetli, çok pratik, herkesin e, bildiği, e, muhtemelen bildiği paçanga böreği yapacağım. E, dediğim gibi yapımı çok kolay ama çok lezzetli. E, şimdi bunun için e, gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Burada üç tane yufkam var. Hazır taze yufka. Ee, yaklaşık yüz yüz elli gram kadar e, çemen alınmış pastırmam var. Yine e, aynen dediğim gibi yaklaşık yüz yüz elli gram kadar e, dilimlenmiş kaşar peynirim var. E, iki tane küçük küçük küp küp doğranmış domatesim. Yine böyle iki üç tane kadar biberin büyüklüğüne göre doğranmış, küp küp doğranmış biberim var. Şimdi arkadaşlar paçanga böreğine e, normal tarifte pastırma var ama ben bazen bu böreği sucukla da yapıyorum. İsterseniz elinizde malzeme yoksa sucukla da yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Zaten bunun asıl özelliği, bana göre asıl özelliği, kaşarlarının öyle içinden böyle akarak böyle sıcacık taze taze yenmesi ki e, gerçekten de en önemli özelliği bu böreğin, ki çoğu böreğin de öyledir ama bu börekte daha fazladır o olay. Bu böreği yaptıktan sonra sıcak sıcak tüketmek çok daha lezzetli, çok daha güzel oluyor. Şimdi paçanga böreğimizin yapımına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar üç tane yufkamı serdim. E, domatesten e, biberimi bir kaba aldım. Birazdan ona birazcık tuz serpeceğim. Şimdi bu yufkamı <clears throat> isterseniz e, dört eşit parçaya böle-, bölebilirsiniz. İsterseniz e, üç üç altı altı parçaya bölerek e, o şekilde böreklerimizi yapabiliriz. Şimdi ben şöyle bir bunu ortadan önce şöyle bir keseyim. Sonra e, ben şeylerin dilimlerini çok büyük istemiyorum bugün. Onun için bu e, iki e, kesmiş olduğum yarım daireyi e, üçer şey daha keseceğim. Yani üç burada, üç burada, altı e, şekilde yufkamız olacak. Şöyle kesiyorum. Tahmini. Biraz tabii yine tek elin acizliğine uğradım. Evet, bu şekilde e, altı tane şu an kesilmiş yufkamız var. üç tane yufka üst üsteydi. altı tane altı parçaya da böldüm. Bu şekilde şimdi bu yufkalarımı toplayacağım. E, domatesten domatesten biberimin üzerine birazcık tuz serpeceğim ve de tekrardan yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Yufkalarımı kestim. Üst üste koydum. Şimdi pastırmam burada. Şimdi bunun içerisine ilk önce biraz Domatesten biber koyuyorum. Şöyle çemene alınmış pastırmamdan koyuyorum. Şöyle kaşarımdan da koyduktan sonra bunu kenarlarından bu şekilde önce kapatıp sonra bu şekilde biraz böyle iri olacak şekilde, yani böyle sigara böreği gibi saracağız ama çok sıkmadan biraz gevşek kalacak şekilde sarıyoruz ve suyla ucunu suya değirerek kapatıyoruz arkadaşlar. Böreğimiz, hatta şöyle koyayım. Evet. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Domatesten biberimizi koyuyoruz. Pastırmamızı koyuyoruz. Üstüne hemen kaşarlarımızı ilave ediyoruz. Yufkalarımızın iki kenarını kapatıp sigara böreği sarar gibi ama iri iri bu şekilde suyu, ucunu da suya değiriyoruz ki biz bunu kızartıncaya kadar açılmasın diye. Ve arkadaşlar sarma işlemi burada yaparken ben bir taraftan da kızartmaya başladım bile paçanga böreklerimi.
Ve arkadaşlar paçanga böreklerimi bir yandan yaparken bir yandan da kızdırmış olduğum sıvı yağımı attım. Şimdi kızarmasını bekleyeceğim. İkisini aynı anda yapayım dedim. Daha pratik olsun, daha çabuk olsun. Kızgın yağımı attım. Kızarıyorlar paçanga börekleri. Bir tarafları kızardı. Diğer tarafını çevirdim. Şimdi taraflar da kızarıyor. Nar gibi kızaracak. Ve birazdan servis tabağımı alarak servis yapacağım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar paçanga böreğimiz hazır. Böyle içindeki kaşarımız eridi. Pastırmalarımız ortaya çıktı. Biberlerimiz yumuşadı. Ve muhteşem çıtır. Bakın paçanga böreklerimiz çıtır çıtır. Tam yemelik, tam ağız tadımıza layık paçanga böreklerimiz. Herkese afiyet olsun. Ee, kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.